Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu haftanın test konuğu B segmentin en iddialı, en önemli modellerinden biri Opel Corsa. Arkadaşlar B segmentin en önemli oyuncularından biri olan Opel Corsa ile beraberiz. Opel Corsa arkadaşlar ülkemizde 3 farklı donanım paketiyle satılıyor. Bunlar Elegance, Edition ve bu gördüğünüz otomobil Ultimate paket. Yani en dolusu ve en güçlüsü. Neden en güçlüsü diyorum? Çünkü bu otomobilin arkadaşlar motor kaputunun altında Opel Corsa ailesinin şu anda Türkiye'de satılan en kuvvetli motoru var. Yani 1.2 litrelik 130 beygir gücünde 3 silindirli 230 Nm tork yapan bir turbo benzinli motor bu otomobilin kaputunun altında yer alıyor. Onun dışında bir takım Ultimate donanım üzerinden de belli opsiyonlar var. Gelin şu opsiyonlara beraber bakalım sizinle. Opel Corsa arkadaşlar zaten uzun zamandır bizim ülkemizde satılan bir model ve popülaritesinin de hiç fena olmadığını söylemek istiyorum. Zaten bu iyi satış rakamları da beni burada doğrular nitelikte. Türk halkı bence Corsa'nın bu yeni jenerasyonunu çok beğendiğini düşünüyorum. Evet, bir takım şimdi içerideki sürüşleri zaten size anlatacağım. Bir takım artık eskiyen detaylar tabii ki bu otomobili söz konusu. Artık yeni jenerasyonu sanki çağırır gibi bir durum var arkadaşlar ama bakalım bu jenerasyon şu anda ülkemizde aktif olarak satılan jenerasyonda bu otomobil bize neler vaat ediyor. Arkadaşlar Ultimate donanımla aldım. 205 45 17 lastikler geldi ve çok da güzel hafif alaşım jantlarımız var. Tabii şu söz konusu, bu lastikler ne yazık ki konforu bir miktar düşürüyor ama yol tutuşu arttırıyor. Çift renk seçeneği var. Çok güzel bir turuncu renkte geliyor otomobil ama siyah tavanımız var. Tabii bu gördüğünüz siyah tavan simsiyah değil, böyle simli bir siyah. O da bence şık duruyor ve daha bir premium durduğunu söylemek istiyorum. Onun dışında otomobilde panoramik cam tavan var. Bu cam tavan açılmıyor, sabit. İçeriden bir perde var. O perde aracılığıyla geriye doğru geliyor. Onun dışında Opel Corsa zaten hani ülkemizde uzun zamandır bilinen, birçoğunuz da bildiği bir otomobil olduğu için çok da fazla incik boncuk detaylarla akılları karıştırmak istemiyorum. Gelin bir de arkaya bakalım. Bakalım bagajımız vesaire ne durumda. Arkadaşlar gelin bir de Opel Corsa'nın beraber bagaj hacmine göz atalım. Otomobilin zaten arka tasarımı biliyorsunuz uzun zamandır aynı. Zaten bir makyaj gelecek diye umuyorum. Makyajdan sonra bir takım değişiklikler mutlaka olacaktır. Çünkü yeni Astra'nın da Türkiye'ye gelmesine çok az kaldı. Yeni Astra'yı da merakla bekliyorum ve Türkiye'ye gelir gelmez Opel Türkiye'den alıp testini size çekeceğim. Gelin haydi bagajımıza bakalım. Tabii bir B segment otomobille beraberiz. O yüzden bagajımızı Opel logosunun hemen altındaki bir tuş var, ona basarak açıyorum. Çok hafif bir bagajı var arkadaşlar. Pandizotumuz var. Zaten pek anlatacak da bir şey yok açıkçası bagajda. 309 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Arka koltuklar yatırıldığı zaman 1081 litreye kadar arttırılabiliyor. Onun dışında arkadaşlar otomobilde bir küçük boyda stepneye yer verilmiş. Sınıf standartlarında bir bagaj olduğunu söylemek istiyorum. Yani ne çok büyük ne çok küçük. Hani normal günlük kullanıma en azından uygun. Corsa'da arkadaşlar geri görüş kamerası var bu paketle aldığınızda. Hemen arkadaşlar kamera plakanın üst tarafına konumlandırılmış. Onu da belirtmekte yarar görüyorum. Otomobilimizin arka koltuklarına, arka yaşam alanına bakalım. Haydi arkadaşlar. Opel Corsa'nın arka koltuklarına hep beraber gelin bir de bakalım. Şimdi 1.75 boyunda olduğumu biliyorsunuz. Hemen şöyle içeri oturuyorum. Çok kolay bindiğimi söyleyemem ama hani fena değil. Tabii panoramik tavanımız söz konusu. Panoramik tavan yüzünden arkadaşlar şöyle yapayım. Panoramik tavan yüzünden burada hemen böyle bir arkaya doğru bir basıklık var ne yazık ki otomobilin arkasında. Çok böyle rahat mıyım? Hayır değilim. Onu da söylemek istiyorum. Ama daha ufak tefekseniz kesinlikle. Mesela bizim Serra gibi şaheser videoları yapan Serra gibiyseniz, ufak tefekseniz bence arkada bir sorun yaşamazsınız. Ama biraz daha iri yarıysanız, hatta uzun boyluysanız Opel Corsa'nın arka koltuklarının pek size göre olmadığını söylemek istiyorum. İki tane cebimiz var burada. Herhangi bir havalandırma vesairemiz yok. Onun dışında şaft tünelimiz var. Çok büyük değil ama çok da küçük de değil. Isofix bağlantı noktalarımız böyle fermuarlı bir şekilde gizlenebiliyor ya da açılıp kapatılabiliyor. Onun dışında ön koltuklardaki tabii ki bu Ultimate paketi özgü güzel deri detaylar arkada da devam ediyor. Arka camlarımız da otomatik. Arkadaki malzeme kalitemizde sert plastik malzemeler söz konusu. Zaten bu sınıftan bu beklentiler bu şekilde zaten. Yani şunu ben açıkçası hissettim arkaya oturduğumda. Hani Opel Corsa daha çok iki kişinin seyahat etmesi için ideal bir otomobil olduğunu düşünüyorum. Ama hani arka koltuklarda şimdi bu benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Hani biraz daha önde olduğunu. Mesela şimdi bu ön koltukta Serra'ya göre ayarlı. Bir de sağa geçeyim bakayım. Burada en azından bir miktar daha rahat hissettiğimi söylemek istiyorum arkadaşlar. Sürüşe geçiyoruz. Bakalım Opel Corsa 1.2 130 beygir 8 ileri otomatik şanzıman bize neler vaat ediyor yolda. Haydi. Arkadaşlar herkese Opel Corsa'nın direksiyonundan, sürücü koltuğundan tekrar merhabalar arkadaşlar. Şimdi öncelikle ilk başta otomobilin motor seçeneklerini size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar Opel Corsa ülkemizde 3 farklı motor seçeneğiyle geliyor. Bunlar 1.2 litrelik arkadaşlar turbo beslemeli 100 beygirlik bir motor artı bunun 130 beygirlik bir versiyonu daha var ki bu kullandığımız Ultimate paket ve 130 beygirlik versiyon. Bir de arkadaşlar giriş seviyesi olarak adlandırabileceğimiz 1.2 litrelik yine 75 beygirlik bir atmosferik ünite söz konusu. Ama o ünite arkadaşlar otomatik şanzımanla değil, sadece 5 ileri manuel şanzımanla satın alınabiliyor. Zaten şöyle de düşünebilirsiniz. O 1.2'lik motor, yani şöyle söyleyeyim, 75 beygir, 100 beygir ve 130 beygir gibi düşünebilirsiniz. Zaten bu üçü de, bu üç motor da birbirlerinin türevi gibi arkadaşlar. Yani birbirlerinden türemiş belli değiştirmelerle, uygulamalarla farklılaştırılmış motorlar olarak size anlatmak istiyorum. Onun dışında bu otomobil arkadaşlar 3 farklı donanımla geliyor. Elegance, Edition ve Ultimate. Yani bu gördüğümüz Ultimate paket en dolusu. Opel Corsa satın almak istiyorsanız arkadaşlar, yani en dolu versiyonu ben gidip alacağım, satın alacağım, bayide bulabiliyorum diyorsanız bu paket şu anda bu otomobilin en dolu paketi. Ultimate diye geçiyor. Peki nelerimiz var? İki farklı opsiyon var arkadaşlar sadece. Bu iki farklı opsiyonlar arkadaşlar, bir tanesi gördüğünüz bir panoramik cam tavanımız var. Ama bu panoramik cam tavanı arkadaşlar açılmıyor ne yazık ki. Bu jenerasyon Corsa'da bu şekilde, belki bir sonraki jenerasyonda daha farklı bir düzen olur.
Bahsettiğim gibi şimdi de bence birazcık da otomobilin gelin tabii ki birazdan motor ve sürüşe geçeceğim. Ama ondan önce arkadaşlar gelin biz birazcık ön konsolu size beraber dilim döndüğünce atmaya çalışacağım. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Peugeot 208'i. Peugeot 208 ile biraz mukayese etmek istiyorum ki niye? Çünkü bunun kuzeni, bu otomobilin kuzeni, kardeşi hatta diyebilirim. Hatta C3 ile yani Citroen'le bile birazcık böyle mukayese ettiğimizde ki bunların hepsi biliyorsunuz bu 3 markada PSA grup markaları. 208 ile bir anda mukayese ettiğimde tabii 208 çok daha oyuncaklı ve janjanlı kalıyor. Biraz daha kalitesi sanki iyi gibi, iyi hissettiriyor gibi. Ama Opel Corsa'nın şu var bence bu jenerasyonuyla daha sade bir otomobil. Yani B segmentinde yer alan sade tasarımlı bir iç mekan var bu otomobil. Ama sade tasarım derken donanım eksiği var demek istemiyorum. Sade bir tasarım var. Böyle siyah yumuşak malzemelerden oluşan, genelde yumuşak malzemeler kullanıldığı ki B segmentte bunu pek görmeye alışık değiliz. Tabii ki bu yumuşak malzemeler bu ön konsol tarafında kullanılıyor. Onun dışında birçok böyle güzel piyano black kaplamalar bu otomobilde yer alıyor. Hemen sol tarafıma baktığımda yine böyle deri geçişler vesaire var. Yani otomobilin arkadaşlar kabin hissi hiç fena değil. Onu söylemek istiyorum. Hani bu sınıfın beklentilerini bence çok kolay, rahat rahat karşılayabiliyor. Ama böyle çok oyuncaklı, çok havalı, böyle hani uçan, kaçan bir şeyler falan. Hani öyle bir kabin yok bu otomobilin. Daha sade bir kabini söz konusu bu jenerasyonun da. Peki multimedya sistemimiz var mı? Tabii ki var. Bir multimedya sistemiyle geliyor bu otomobil. Ama ne yazık ki tabii ki biraz küçük bir multimedya sistemi. Kullanımı basit, kolay, telefonla çok çabuk entegre edilebiliyor. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, Opel Corsa'nın bu multimedya ekranı sınıfının en iyi multimedya ekranı olduğunu söylemek zor. Örneğin 208'de vesaire ya da Clio'nun üst donanım paketlerinde gördüğümüz, daha ya da Volkswagen Polo'larda gördüğümüz ekranların bu ekran ne yazık ki bence gerisinde kalıyor. Peki gösterge tablomuzda ne görüyoruz? Yine arkadaşlar bir dijital gösterge tablosu var ama bu da küçücük bir dijital gösterge tablosu ama gayet okunaklı, kolay. Hani çok rahat da takip edilebiliyor. Ultimate paketi özel tabii bir takım bu otomobile detaylar olduğundan da size bahsediyorum farkındaysanız. Güzel bir deri direksiyon simidimiz var. Direksiyondan vites değiştirmek için pedal shiftlerimiz var arkadaşlar bu otomobilde. Onun dışında tabii ki direksiyonumuzun üzerinde de belli kumandalarımız söz konusu. İşte burada multimedya sisteminin belli kumanda detayları. Onun dışında hız sabitleyicinin kontrolü de direksiyon üzerinden yapılıyor arkadaşlar. Peki multimedya sistemimizin altına da Opel Corsa'nın klima kumanda merkezine yer verilmiş. Hemen altında böyle bolca bir eşya gözümüz var. Gayet geniş. Onun dışında bir çakmak girişimiz var. Hemen bir USB girişimiz var. Bu otomobilde Type-C çıkışı yok arkadaşlar. Ama yeni jenerasyonla beraber hani bunlar da mutlaka olacak özelliklerdir. Otomobil start stop'unu hemen buradaki buton aracılığıyla kapatıyoruz. Şerit takip asistanı var arkadaşlar bu otomobilde. Şerit takip asistanı da sürekli çalışıyor ama onu buradaki bir tuş aracılığıyla hemen vites topusunun önündeki tuşla kapatabiliyoruz. Vites topuzumuz arkadaşlar bildiğimiz çok uzun zamandır PSA grup modellerinde de zaten gördüğümüz, Peugeot'larda vesairede gördüğümüz, rastladığımız bu joystick tarzı vites topuzu ben beğeniyorum. Son derece kaliteli duruyor ve şık durduğunu söylemek istiyorum. Hemen arkasında sürüş modu seçme butonumuz var. Bu otomobil arkadaşlar 3 farklı sürüş moduyla geliyor. Normal, Eco ve Sport sürüş modları bunlar.
Birazdan daha detaylı zaten ona değineceğim. Hemen arkasında da böyle iki tane bardaklığımız var. Yine böyle bir eşya koyma yerimiz var. Kocaman çok büyük bir torpidomuz var. Bir kolçağımız söz konusu. Yukarı aşağı kalkmıyor. Sadece ileri geri gidiyor ve küçük bir saklama alanı var. Siyah tasarlanmış bir kabin. Yine böyle bir takım metalik detaylar var ama genelde siyah tasarlanmış bir kabin. İyi ki bu sunroof var ki yani çok fazla basık ve sıkıcı hissettirmiyor. En azından bu sunroof, daha doğrusu panoramik cam tavan birazcık burada hayat kurtarıyor diyebilirim. Peki gelelim arkadaşlar birazcık motor özelliklerine bu otomobilin. Opel Corsa arkadaşlar Ultimate donanımla satın aldığınızda 1.2 litrelik turbo beslemeli 130 beygir gücünde, zaten çok uzun zamandır da PSA grup model otomobillerinde gördüğümüz arkadaşlar turbo beslemeli küçük hacimli bir motorla geliyor. Bu motor 3 silindirli bir motor ve çok devirlenmeye çok istekli bir motor. Evet, titreşimli çalışıyor mu? Çalışıyor. Ama güzel devirleniyor ve sportif sürüş hissini bence kesinlikle sürücüsüne verebiliyor. 8 ileri bir tam otomatik şanzımanla eşleşmiş bir motor. Bu zaten bence bu otomobilin en önemli ve en beğendiğim özelliklerinden biri. Gerçekten arkadaşlar hani bu 8 ileri tam otomatik şanzıman çok ama çok hızlı çalışıyor. Çok güzel çalışıyor. Bu konuda özellikle hani motor, şanzıman uyumu, hızı vesaire derken bence Opel Corsa burada çok başarılı işlere imza atabiliyor. Zaten bu otomobilin arkadaşlar 0-100 verisi 8.7 saniye ki 10 saniyenin altında bir hızlanması var. Onun dışında 200 kilometreyi de çok kolay aşabiliyor Opel Corsa. Yakıt tüketim verilerine gelecek olursak arkadaşlar tabii 44 litrelik bir yakıt deposuyla geliyor Opel Corsa. Ortalama 4-5 litre aralarında bir yakıt tüketimi vaadiyle bu otomobil satılıyor ama tabii ki bu veriyi yakalamak özellikle şehir içinde, dur kalk trafikte vesaire pek kolay olmayacaktır. Ama hani burada daha gerçekçi bir yakıt tüketim verisinden bahsedecek olursak 6-7 bandının ben daha gerçekçi olacağını, en azından günlük yani normal gerçek şartlarda daha gerçekçi olacağını düşünüyorum. Peki gelin birazcık da otomobilin sürüş karakterinden bahsedelim. Tabii arkadaşlar bu bir B segment otomobil. Tabii ki burada B segment otomobil olmasının hem dezavantajlarını yaşıyor hem de avantajlarını yaşıyor. Avantaj derken otomobil hafif bir otomobil. Hafif bir otomobil ve güçlü bir motorla beraber geldiği zaman, torklu bir motorla 230 Nm bir tork var. Torklu bir motorla geldiği zaman Opel Corsa son derece rahat ivmeleniyor, çok rahat hızlanıyor. Direksiyon tepkileri ve direksiyon hissinin ben geri bildirimlerini çok beğendim. Açıkçası burada da Opel mühendislerini kesinlikle tebrik etmek istiyorum. Burada güzel işlere imza atmışlar. Tabii ki bir önceki jenerasyon Opel Corsa ile karşılaştırdığımda gerçekten değişim ve gelişim gerçekten sıra dışı ve muhteşem olduğunu söylemek istiyorum. Tabii ki dediğim gibi düşük ağırlık ve güçlü bir çekiş, güçlü bir motorla beraber bu otomobil gerek şehir içinde gerekse şehir dışında son derece başarılı ve rahat sürüşlere, konforlu sürüşlere kesinlikle imza atabiliyor. Peki B segment olmasının burada ne dezavantajını yaşıyoruz? Tabii ki biraz iç hacimden feragat ediyoruz. Özellikle arka tarafta biraz daha hani çok fazla böyle çok iddialı bir arka hacmi yok bu otomobilin. Onun dışında 17 inç lastiklerle geliyor. Ultimate donanımı aldığımızda jantlar ve lastiklerle geliyor. Tabii ki bu da arkadaşlar özellikle bozuk zeminlerde vesaire birazcık bir miktar otomobilin konfor özelliklerini törpülüyor. Hani birazcık bozuk zeminlerde araba böyle biraz tangur tungur yapabiliyor. Peki gelin birazcık da sürüş modlarımızı tekrar bakalım. Şu anda Eco'da gidiyorum. Normal aldım ve spora aldım. Tabii ki ne oldu? Hemen bir devir yükselmesi oldu ve bilmiyorum sesi de duyuyor musunuz? Bastım.
Otomobil çok daha fazla devir çeviriyor, çok daha geç vites değiştiriyor. Daha sportif ve daha güçlü sürüş size imkanı sunuyor bu otomobil. Ama hani ben spor modunda kullanmaya gerek var mı? Bence hiç gerek yok. Ben buradan tekrar normal moda bu otomobili aldım. Corsa'nın yol tutuş dinamiklerine gelecek olursak birazcık bozuk zeminlerde evet sürüş sert gelebiliyor. Ama hani burada belki daha kalın yanaklı bir lastikle vesaireyle bu sorunu bence daha da minimize edebilirsiniz. Yol tutuş dinamikleri, onun dışında direksiyon hissini de ben Opel Corsa'nın çok beğendim. Burada da Opel Corsa bence sınıfın en iddialı ve en iyi modellerinden biri olmuş. Zaten burada 8 ileri otomatik şanzımanın da bir avantajı var arkadaşlar. Özellikle gerek uzun yol olsun, gerek de şehir içinde olsun arkadaşlar. Sakin kullanımda vesaire otomobilin motoru rahat diyor. Yani otomobil rahat gittiği için hani devir düşüyor ve devirin düşmesiyle beraber yani daha az yakıt tüketiyorsunuz. Otomobilin motoru daha az zorlanıyor. Sizi istediğiniz hıza ulaştırmak ve istediğiniz hızda sizi götürebilmek için. Otomobilin yalıtımı nasıl? Hani şunu söyleyeyim arkadaşlar, ne çok iyi ne çok kötü. Hani otomobilin yalıtımı ki hani bu bir B sınıf bir otomobil. Hani ne çok böyle muhteşem bir yalıtım var bu otomobilde ne de böyle hani aman abi işte yalıtım çok kötü, işte izolasyon yok falan denilecek kadar da kötü değil. Hani normal günlük kullanımda ben bir rahatsızlık vereceğini düşünmüyorum ama tamamen kişisel bir tercih. Bu arada şeye dönecek olursam, bakın şimdi mesela ne demek istediğimi belki anlatabiliyorum şu anda. Hani biraz bozuk zemine girdiğimiz zaman böyle bir şey oluyor otomobil. Hani hafif böyle bir tangırdama tungurdama olabiliyor. Ama hani bu da biraz sportif sürüşün hani daha iyi yol tutuşun bedeli olsa gerek diye düşünüyorum. Gelelim güvenlik detaylarına. Tabii ki bu otomobil Opel'in şu anda kullandığı birçok güncel ve aktif pasif güvenlik ekipmanlarıyla geliyor. Açıkçası Euro NCAP'ten zaten 5 yıldız aldığını da biliyorsunuz. Hani burada güvenlik anlamında da, güvenlik teknolojileri anlamında da Opel ne çok böyle uçuk fazlasını sunuyor ama gerekli olan her türlü detayı size sunuyor. Şerit takibi var vesaire. Zaten otomobilin önünde gördünüz. Böyle bir radar gibi bir şeyimiz var. Onun üzerine işte bir takım böyle güzel güvenlik sistemleri önemli. Sizi gündelik hayatta kullanacağınız güzel güvenlik sistemleri de bu otomobille beraber satın alınabiliyor. Peki şimdi gelelim karar bölümüne arkadaşlar. Opel Corsa ile ilgili. Tabii Opel Corsa arkadaşlar çok iddialı bir sınıfta yer alıyor ve rakipleri de gerçekten çok güçlü. İşte Volkswagen Polo, Renault Clio, Peugeot 208 vesaire. Yani bu tarz otomobiller bu otomobilin birebir rakibi ve çok ciddi de bir rekabet bu sınıfta söz konusu. Özellikle artan otomobil fiyatlarından sonra insanlar C segment alamadığında artık B sınıfa yöneliyorlar. Tabii B sınıfta da çetin bir rekabet bundan dolayı söz konusu. Ki rekabetin de dışında bu otomobile bakacak olursak bence arkadaşlar Opel Corsa bu sınıftaki en önemli otomobillerden biri. Son derece şık ve güzel bir tasarım var. Özellikle bu çift renk olayını ben çok beğendim. Otomobilin genel kalitesi de bence makul düzeyde. Motor ve şanzımanı ben zaten biliyorsunuz çok beğeniyorum. 130 beygirlik versiyondaki motor ve şanzıman, 8 ileri otomatik şanzıman hem performans hem tutumluluk vesaire bu tarz şeylerde güzel bir denge kesinlikle yakalayabiliyor bu otomobil. Onun dışında ufak tefek sıkıntılarımız var. Evet.
Yani biraz fazla siyah bir iç mekanımız var. Onun dışında bu otomobil 17 inç lastiklerle geldiğinde bozuk zeminlerde birazcık konfor açısından sizi üzebilir ama daha kalın yanak lastiklerle bu sorun da bence çok daha minimize edilebilir. Fiyatı gelecek olursam yani çok fazla fiyatı girmek istemiyorum ama ne yazık ki bu otomobilin fiyatı da 500.000 TL'leri aşmış durumda. Ultimate donanımla vesaireyle aldığınız zaman, ama biraz daha makulünü almak istiyorum, tamam biraz daha performansa ödün vereyim diyorsanız yine böyle arkadaşlar bu otomobilin yine bir de 100 beygirlik versiyonu var. Bu 130 beygir, onun 100 beygirliği. O da yine tam otomatik bir şanzımanla geliyor. Belki onu tercih edebilirsiniz hani Opel Corsa'yı genel olarak beğeniyorsanız. Ama onun dışında bu ekran vesaire gösterge tablosu da artık bence bir sonraki jenerasyonu bekliyor gibi. Yani artık değişmesi lazım. Zaten biliyorsunuz yeni Astra gelecek. Yeni Astra'dan sonra da herhalde yeni Corsa da hayatımıza girecek. O yüzden birazcık daha beklememiz yarar var. Ama total paket olarak genel baktığımızda Opel Corsa B sınıf bir otomobilin sunduğu, sunmak istediği birçok şeyi sunuyor. Üstüne fazlasını bile vaat ediyor diyebilirim. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Yine güzel bir video oldu. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Sorularınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşçakalın.